Dakika on dakika işte dokuz dakika kontrol kontrol on bir on bir on bir on bir. <laughs> Aklı komple geldi. yetmiş sekiz soru on doğru. on iki Bebeğim. İngilizce sözü yok. Değil ama Tonguç sözü neyse. yetmiş sekiz tamam. Bu, Bursa'ydı. seksen iki seksen iki ee, seksen üç tamam. Bursa. Ama ben demişim inanılmaz. Ben önceden sorduğum sesler bunlar. İki Ceyhan yanlış. Bu da yanlış. Kesin. Son... Ya full yanlış yanlış. Bir doğru Denizli. Ya Denizli. Denizli. Brad. Bu doğru. Ee, seksen dört bir dakika. Ee, e, seksen dört Besin su diyor. Besin su Bursa demişim yanlış. Ya ama hep yanlış bana. Altı Ceyhan. Ya. Tamam. Ee, Denizli. Ya seksen dört. Denizli. Yeah. Tamam. Sekiz. Sekiz, sekiz, sakız. Doğru. Dokuz. O da yanlış. On. Ceyhan.
Aa, bayağı bir soru çözmüşüm. Burada bayağı iyi olacağım eminim. Neyse hemen hızlanalım. seksen altı. Bursa. Bursa. Das. Doğru. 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 beş. Ee, tamam. Biz bir şey olacak. Aa, bakın kronometreye bakın. Hop. Azıcık şu taraftan çekelim. Tamam. Şimdi Umut oldu. Neyse. E, buradan da ön konu çalışıyorum. Çünkü yazılı az kaldı. Yazılı. İngilizcem de maşallah tü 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 maşallah iyi. Evet. seksen sekiz ama yok. seksen altı. Kaçıncı soru ki? sekiz. Tamam, sekizinci soru. Soru Adana. Ve Adana demişim, doğru. Burayı boş bırakmışsın. Tamam, o zaman yapayım, ben yapacağım hemen şurada. iki dakika. Bakın isterseniz. iki dakika. What is correct? Tamam. Hiçbir şey anladım ama muhtemelen denizde. Tamam. On. Tamam. D J yaptım ben. D J doğru. Aa, bakın isterseniz. seksen altı D ve J. Tamam. Ünite altı. Neyse. Buraya kadar. doksan. Tamam. Bay bay, bu kadardı. Teslim bu kadardı. elli dakika. Hatta inanmıyorsunuz. Durdum burada. Devam ettiririz. Son saniyeye kala. Tamam. Evet arkadaşlar, son saniyeye kaldı. elli dakika çalıştım. İnanmayanlar için sadece.
Tamam. Alın bakın isterseniz. Zamanımızı başlat. kırk dakika. İnanmayana inanmasın çünkü ben Allah bana inanırım. Neyse. Bay bay.